Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Çekim yapmaya vakit bulamadım. Biz hazırlandık. Orada bir kıyafetimizi gösteririz. Saçlarım şöyle bir önüme gelemedi. <laughs> Gidiyoruz. Yılbaşına burada, yılbaşına, <laughs> yeni yıla burada gireceğiz. Yeni yılın ikinci gününden günaydınlar. Arkadaşlar birazcık çekim yaptım yılbaşı e, gecesini. Yanımda arkadaşlar vardı videoya çıkmak istemeyen. Onun için böyle bir kısa tuttum. Kendimizi böyle birkaç çektirdim. O kadar. Umarım hepiniz de yeni yıla huzurlu, mutlu, sağlıklı girmişsinizdir. Yeni yılımız güzel başlamıştır. Ben e, yılın ilk günü ayın birinde hiçbir şey yapmadım evin içinde. Hiçbir şey arkadaşlar. Yemek bile yapmadım. <laughs> Dışarıdan sipariş verdik. Böyle bir dinlenmece e, geçirdim. Ama bugün kalktım. Bugün ne yapacağım? Temizlik yapacağım. Bayağı böyle dip bucak temizlik yapacağım. Öğleden sonraya kadar. Ee, Cihan'ım bugün e, yeni işe başladı. İş yerini değiştirdi. E, o işe gitti. Ee, İnşallah yeni işi hayırlı olur. Yeni işinde daha e, başarılı, daha mutlu, daha huzurlu olur. E, son e, iş yeri onun üç buçuk yıl mesleğini yaptığı iş yeriydi. Orada e, mesleğini yaptıktan sonra bir buçuk yıl çalıştı. Sonra e, şeyini değiştirdi, şirketini, firmasını değiştirdi. Bugün onun ilk iş günü. Mile yatıyor daha. Daha burada tatil Almanya haftaya kadar. Bugün günlerden Perşembe. Onlar salı günü okul başlayacak. Ben de dedim böyle bir temizlikle bir başlayayım şöyle tertemiz. Niye yalan söyleyeyim? Eski yılın son günlerinde öyle büyük temizlik yapmadım. Daha doğrusu vaktim olmadı, canım istemedi dedim yeni yıla girince şöyle bir temizlik yaparım diye. Kahvemi e, içiyorum şimdi. Hemen böyle bir e, girişeceğim zaten. <laughs> Üstüm başım saç baş böyle. Önce bir temizliğimi güzel bitireyim.
Evimi derledim, topladım, temizledim, misledim. Miley gece makarna yapmış kendine ben yattıktan sonra arkadaşlar. Ben yattıktan sonra bu çocuk, bakın burada bayağı da yapmış. Burada sos da var böyle. Telefonum düt düt yapıyor. Mutfağımı da temizledim. Şöyle. Burada da çamaşırlarım var daha. Bir makine yıkıyorum. Çöpü buraya hazırladım. Manto, şu manto. <laughs> Bunlar yıkanacak da buraya astım. Bunları da yıkayacağım. Böylece devam edelim. Miley'in de şeyinden şeyleri gelmiş. Telefon şeyleri, kapları. Bunları yılbaşı için aslında hediye istiyordu da yetişmedi arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Burada da Miley'in resmi şuradan düştü, kırıldı. Çerçevesi buraya koydum. Ona çerçeve alacağım. Allah'ım ya Rabbim, bu kim ya? <laughs> Banyomu da misledim, temizledim. Böylece bitti. Salonum. Biz oturma odası diyoruz Almanya'da, Türkiye'de salon diyorlar. Bu tarafı da böyle temizledim. Yastıklarımı, koltuklarımı güzel bir misledim. Bitirdim. Burada da ceket. <laughs> Bu ceketi var ya burada bırakıyorum. Üşüyorum arkadaşlar. Bir giyiyorum, bir çıkartıyorum. Ve bu işlem tamam. Çamaşırlarımı halledeceğim. Duş alacağım şimdi. Ee, bir duşa gireyim, çıkayım ama şimdi duşu da temizledim. Güzel kirecini, şunu bunu sildim, kuruttum. Tekrar duşa gireceğim. En sevmediğim şey aslında. Temizledikten sonra tekrar oraya banyoya girip banyoyu e, şey batırılması ama mecbur. Şimdiki temizlik yaptım. E, duşa da yani temizlik yapmadan önce giremem. Bu, bu kameranın var ya odaklandığını, odaklanmadığını ben böyle çekim yaparken anlayamıyorum arkadaşlar bazen. Hani bazen böyle aniden bulanıyor ya böyle, kusuruma bakmayın artık. E, bir türlü çözemiyorum ama bulanmıyor. Bugün Regaib Kandili. Hepimizin Regaib Kandili. Kandilimiz mübarek olsun. Ee, Regaib demek istemekmiş, dilemekmiş. Yani bugün yaptığınız dualar, niyetleriniz hepsi kabul olur inşallah. Allah'ım kabul eder. Tabii siz bu videoyu kandil geçtikten sonra görüyorsunuz ama bugün öyle olduğu için bugün bir kandilinizi e, kutlayayım dedim. Yemek faslına geçtim. Buraya tavuk yoğurt salçayla böyle marine ettim. Bunu şimdi e, dolaba koyacağım. Bunu akşama yapacağım. Cihan'ım yolda işten geliyormuş. Ona menemen yapıyorum şimdi. Hemen gelince bir yesin diye menemen yapayım dedim. Buraya da sosunu hazırlıyorum. Dürüm yapacağım. Veya böyle ekmekler var.
Bunları dün bir arkadaş vermişti bana. Bunun içine de yapabilirim. Böyle döner gibi. Bugünkü yemek planım bu ama bunu şimdi gelince bir çocuğum yesin. Ben de daha hiçbir şey yemedim. Şuraya yoğurt çıkarttım müsleyeyim diye. Ama önce Cihan'ımın yemeğini yapayım. Cihan'ımın yemeği daha mühim. Gerçi yanı sıra da yapabilirim onu. Ben şunu da bir halledeyim hemen. Dolaba kaldırayım. Bu da bitmiş olsun. Evimi temizleyince şöyle dipli bucaklı. Of be, ne rahat ettim ya. Kaç gündür bugün mü yapayım, yarın mı yapayım? Bir de şu var. Hani yılbaşı günü de temizleyebilirdim. Ama o günde zaten hazırlanıyoruz, ediyoruz. Mile'yle diğer tarafı dağıttı, kıyafetler desen, banyo desen, herkes duş alıyor. Biri bir taraftan, biri bir taraftan. Yani zaten batacaktı her taraf. Bunun için bakın bugün ne güzel oldu, mis gibi oldu. Temizledim. Erteliyorsun ama ertelenince de oluyor. Ne var sanki? Tamam, yeni yıla belki temiz girmedim ama yeni yılda tertemiz oldu evim. Benimki de tersine oldu. Yeni yılda böyle mis gibi. Dün tembel tembel oturdum gerçi. Allah'ım dün neydi öyle? Yeni yıla giriş, girince ilk gün hep öyle oluyor ya, nedense bilmiyorum yani. Her sene öyle bir şeylik oluyor insanın üzerinde, bir tembellik, ağırlık, biraz geç yatılıyor. Ha geldi benim oğlum. Geldi. Aa, geldi. Şimdi dur. Ben Cihan'ımla muhabbet etmem lazım. Çok merak ettim. Çamaşır ilacım kalmamış. Norma'ya hemen annemlere gitmeden önce şöyle. Heh, Allah. Bu universal. Ha, şunu alayım. Neler varmış başka? Aa, Mars croissant, içi Marslı. Kabak çekirdeği. Kinoa. Ben Norma'dan şey alacağım. Biber. Kırmızı biber lazım. Yüzde yirmi tarihi geçenler. Böyle bakıyorum böyle. Böyle hemen yiyeceğimiz bir şey olursa, yüzde yirmi indirimde olursa tabii ki alıyorum. Ama şu an lazım bir şey yok. Takır takır ayakkabılarla. Evet, kırmızı biber. Kırmızı biber yok. Sade kırmızı yok. Karışık alalım o zaman. Ne yapmışlar burayı ya? Allah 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 Allah. Neyse. Şunu alalım. Kırmızı. Hı. Bir tane de süt alayım. Ne olur ne olmaz. <laughs> Süt evde bulunsun. Başka bir şey lazım mı? Yok. Marul almayacağım. Wrap'in içine marul.
İstemiyorlar pek. Babamın kopartması yapılıyor yine burada arkadaşlar, bakın. Koparıyor annem burada.
Yenge yenge.
Şöyle. Yengem sen mi yoğurdun yenge? Yengem gelmiş sağ olsun. Hamur yoğurmuş. Böyle şey kopartma cimcik aşı. <laughs> Cimcik aşı yapıyoruz bugün. Yengem buraya bir de bakın biber şey yapıyor. Ne bunun adı? Biber. Biber ne yapıyordun yenge? Kavuruyor musun? Kızartıyor musun işte? Değil mi? Kızartıyorsun değil mi? Kızartma gibi bir şey. Tekrar Norma'ya geldim. Şemsiye. Bu şemsiyeyi Müller'den aldım on euroya. Şey, yağmur yağınca temin almıştım. Şey lazım, e, yoğurt lazım. Annem yoğurdu az. Tabii hamur işine. Onun için e, dedim ben hemen bir koşu arabayla gideyim. Alayım geleyim. Bizim evde böyle herkes iş yapar. Abim de bakın şey sarımsak dövüyor. Vallahi bu işi beceriyor. <laughs> Benim bile yok daha böyle sarımsak döveceğim.
İki de.
Ha?
Birini buldum geldim daha.
Buldun mu?
Ha.
Yengeme diyorum ki şunu yoğurtla da bir görelim artık. Bunun babama özel herhalde. Babam yoğurtsuz mu yiyor anne? Anne babam yoğurtsuz mu yiyor?
Yoğurtlu yiyor. Yoğurtlu sarımsaksız.
Yoğurtlayacak mı bunu daha? Ha, sarımsak yok bunun içinde.
Sarımsaksız.
Ha, tereyağını katmış. Ee, yengem bugün oruçmuş. Allah kabul etsin. Onun için böyle zeytin, peynir falan böyle sofraya koyduk.
Sandalye getirmem lazım değil mi?
Bu da kızartmamız.
Ye ye.
Ana ye. Ana ye. Biz, ben bunu sarımsaksız <laughs> doldurdum buraya dedim ben sarımsaksızdan yiyeceğim. Meğer babam ki sarımsaklıymış, sarımsaksız olan buymuş.
Ne sarımsaklı bu?
Bu da mı sarımsaklı? Bak vallahi beni iyice kandırdılar bugün ha. O diyor sarımsaklı, o diyor sarımsaklı.
Bu sarımsaksız zannediyorum.
Hangi sarımsaksız? Hepsi sarımsaklı.
İkisi de sarımsak.
Sen sarımsaksız
Tüh.
Sarımsaklı dertlenme.
koyacaktın. Tabağına koysaydın
Ama sen de yeme.
Evet.
sarımsaksız olacak.
Tüh. Neyse sarımsaklı yiyeceğiz. Eve geldim. Şimdilik burada yemekle devam. Şu makarnayı şuradan alayım. Sosunu bitirdim bile bugün. Burada etimi hemen tavuk etimi kavuracağım. Buraya soğan hazırladım. Böyle sumaklı soğan hazırladım. Domates dilimledim buraya. Ve e, etimi yapacağım. Cihan e, antrenmana gitti. Oradan geldiği zaman yemek hazır olsun diye Miley arkadaşında, ben annemlerde hamur aşı yedim. Biz hamur aşı deriz arkadaşlar bizim orada Emet'te, yani Kütahya'da hamur aşı deriz. Yani ne bileyim eskiden hamur aşı deniyormuş. Hamur işi, hamur yemeği işte neyse yoğurtlu. Benim karnım tok. Ee, Cihan'ımı hazırlıyorum. Benim Miley'im de hani yemez demeyeyim. Benim Miley'im çok yiyor. Cidden çok yediği için. Şimdi orada yer gelir iki saat sonra tekrar karnı acıkır. Tekrar yiyebilir. Son zamanlar şey dinliyorum arkadaşlar. Allah tava yandı. <laughs> Ee, dizi yerine diziyi televizyonda bakıyorum. Burada da Metropol F M var. Berlin, Bremen, işte Arabesk, Radyo Keyif. Ben Metropol F M Berlin dinliyorum. Çok güzel e, şarkılar e, oluyor. Bu arada bugün Ünlü yıldızımız Ferdi Tayfur maalesef hayatını kaybetmiş. Yeni yılın ilk böyle bir ölüm haberi oldu. Biraz tüylerim ürperdi. Çünkü Ferdi Tayfur yani bizim zamanımızın arkadaşlar kasetleri hala duruyor bende. Orhan Gencebay olsun, Ferdi Tayfur olsun. Yani ona biraz böyle içim burkuldu. Bakın e, anlattığım zaman bile tüylerim böyle diken diken oluyor. Üzüldüm. E, ya maalesef hastanede, tedavi olduğu hastanede hayatını kaybetmiş. Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah nur içinde yatsın. Ve burada hemen şöyle etimi halledeyim. Şunu elimde yıkayacağım. Bunun içinde yağ var zaten. Onun için hiç yağ e, koymadım tavaya. Kendi yağıyla böyle bir kavrulsun. Hemen şimdi o yıkayıp buradan kaldıracağım. Şimdi evi bugün güzel şey yaptım ya, temizledim, ettim. Her taraf böyle mis gibi ya, böyle burada bulaşık falan kalmasın artık. Şey güzel temiz görünüm bozulmasın evin. Etim kavrulurken ben de burada çamaşırlarımı katlayayım. Aşağıdan hemen çamaşırlarımı getirdim. Kurutmadan çamaşır katlarken her defasında <laughs> benim bir takipçimin burada yazdığı yorum aklıma geliyor. Aynur abla o nasıl çamaşır katlamak öyle, hayran. Evet böyle çeviriyorum. Bırakıyorum yani. <laughs> Ne var bunda? Allah'ım yarabbim, işte bu benim. Benim de her şeyim biraz bir farklı gibi sanki. Bunlar zaten polyester arkadaşlar, yani böyle yere koyup katlasam ne olur, böyle katlasam ne olur. Bir makinede daha yıkanıyor aşağıda çamaşır. Bunu da hemen çalıştırdım. Ve böyle çamaşır işi. Bu hafta bitmiştir diyeceğim de bitmez. Yarın yine dolar çamaşırlık. Yine dolar. Bu bir gerçek. Hele bizim evde, hele bizim evde. Allah'ım bir iki saat giyip çıkartıyorlar arkadaşlar. Bir iki saat giyiyorlar, çıkartıyorlar. Biri diyor yemek koktu, biri diyor ter koktu, biri diyor bir şey koktu. Öyle olsun bakalım. Bu arada ben yemeğimi de şimdi unutacağım da yanacak, en iyisi bir bakayım. <laughs> Şu kalsın. Bakışlarım bana biraz cesaret versin. Allah'ım gençliğimizin şarkıları. Yolunda yoldaş olurum. Valla ben hüzünlendim şu an arkadaşlar. Yemeğim pişti. Tamamdır. Sildim, kapattım hemen burayı. Aklıma ne geldi? Bugün e, Regaib Kandili arkadaşlar. Ferdi Tayfur bugün e, vefat etti. Güzel bir günde vefat etti. Kandil gecesinde vefat etti arkadaşlar. Bakın her zaman için ne diyorum? Hani e, dinin, imanın ne olursa olsun kimde olduğu hiç belli olmaz. Bazıları belki diyordur ki ay bir sanatçı türkü söylüyordu, şarkı söylüyordu, sahnelerde, sahnedeydi falan diye ama yani böyle bir güzel günde Hakk'ın rahmetine kavuşmak da bence yani Ee, çok güzel bir şey. Allah'ım yani mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın. Wrapleri hazırlıyorum. Et, soğan, domates ve bu sostan. Bugün wrap'imiz böyle. Ben hani kırmızı biber falan da koyuyordum ya içine. Bu defa bir değişiklik oldu. Miley arkadaşından geldi. Şimdi size bakın ne göstereceğim. Lego taşlarından şey e, çiçek buketi arkadaşlar. Yani gül buketi. Kendin yapıyorsun. Böyle küçük küçük Lego taşlarından. Ben ne oldu? Miley beni korkuttun. Şöyle e, yap canım Lego'ya sonuçta.
Düştü.
Şöyle bir gösterelim. Böyle parça parça.
Ama çok eğlenceli.
Evet, kaç saatte yaptınız bunu?
İki buçuk saat iki.
İki buçuk.
Yani bayağı sürmüş.
İki buçuk saatte. E bunun içinde daha ne var? Siz bütün çiçekleri yapmışsınız.
İşte.
He? Var mı daha parça?
Hayır.
Ne bu şıkır şıkır ediyor? Ay Miley parçalar düşüyor daha.
Nerede?
Bak buradan düşüyor.
Ja, şu. Evet. Das ist übrig geblieben.
Allah'ım şimdi telefonum çalıyor. Anacığım aradı. Ay, çok güzel Miley. Nasıl bir şey e, fikir bu? Ama bu tozlanınca var ya. Bunu yıkaması. Parçaları var burada diyordum daha.
Evet, biraz olmuş.
Düşmüş mü? Onu bir şey yap, topla.
Bak nasıl bauen yaptı, göstereyim mi?
Ha işte burada parçaları küçük küçük.
Bekle.
Göster bakayım var mı parçaları? Bir görsünler.
Bak böyle Anleitung vardı.
Ha, böyle şeyine göre. Ana aynı böyle şey çocukların Legolarını yapıyorsun ya küçük küçük. Bakın dur kız yavaş ol kız yavaş. Böyle sırayla bir, iki, üç, dört diye diye. Çok güzel bir şey. Ya neyse bunu güzel kaldır. Şöyle köşeye koy.
Ama Lego yapmak çok güzel.
Cidden mi?
Evet.
Miley küçükken de seviyordu Lego'yu da. Çok güzel.
Wow.
Odasına götürüyor. Yeni bir günden günaydınlar. Videonun sonunu bitirmeyen ben yine dün yattım. Ama dün gece arkadaşlar çok şey uyudum ben yine böyle e, huzursuz uyudum mu desem. Allah'ım uyuyorum, uyanıyorum, kalkıyorum, tekrar dalamıyorum, dizi açıyorum. Telefonumdan tekrar uyuyorum, sonra tekrar uyanıyorum bir on beş dakika sonra. Öyle bir e, gece geçirdim. Onun için <laughs> biraz da şey e, geç kalktım. Cihan'ı kaldırdım. Sabahçılığı, işte sabahçı vardiyası onu gönderdim. Derken böyle bir karma karışık bir şeyler oldu. Ama bu videomu bitiriyorum. Çünkü bugün yeni bir video vlog başlayacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.